24 Nisan Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Orhan Bursalı. Seçimlerde hangi egemenlik gerçekleşecek? Milletin mi yoksa? Dün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun çok önemli bir gününü kutladık. 23 Nisan 1920 Meclis'in Ankara'da kuruluş ve açılışı, daha sonra o büyük insanın bugünün çocuk bayramı olması fikrinin kabulü. Bence meclisin açılışı kurtuluş ve kuruluşun bir numaralı adımıdır, başlangıcıdır. Atatürk ordu kurmadan önce meclisi kuruyor. Kurulacak ordu kişinin değil, meclisin ordusudur. Meclis halkın temsilcilerinden oluşturulmuştur. Milletin meclisidir. Dolayısıyla ordu da milletin ordusu olacaktır. Ülke işgal altındadır ve vatan kurtuluşu söz konusudur. Millet olmadan kurtuluş mümkün müdür? Atatürk tamamen doğru, gerçek ve büyük bir hiyerarşi kurmaktadır. Ankara'da kurulan meclis önce milletle bütünleşmektedir. Öncelik orada. Hem fikrin, hem mantığın, hem liderin büyüklüğüne bakar mısınız? Henüz ülke işgal altında, ordu yok ama meclis var. Milletle meclis arasında aidiyetini kuruyor Atatürk. Millet tabii ki meclisinin verdiği kararlara uyacak, varını yoğunu, gencini, karısını, kocasını, buğdayını, yeteneğini, nesi var nesi yoksa meclisinin ve ordusunun emrine verecek, seferber olacaktır. İlk adımı doğru atmanın adıdır meclis. Sonuç büyük zaferdir. Türkiye'nin kuruluşunun temelinde özetle Millet Meclisi, milletin iradesi vardır. Evet, büyük lideri de vardır ama meclis ve milletle birlikte hareket eden. Bugün de ülkenin yönetim biçimi ulusal egemenliğe dayanır. Meclis de var, seçimler de, sandık da, anayasada. Fakat yeni başkanlık anayasası ve lider yönetimi 4 yıldır hepsini de tırpanladı. Bu tırpanlamanın tarihi başkanlık anayasasını kabulden önceki dönemlerde başladı. Seçimlerde sahip olduğu çoğunluğa dayanarak meclisi de diğer siyasi partileri de ana muhalefeti de ve azınlık fikirleri de yok sayan bir yönetim biçimi uygulamaya konuldu. Dahası anayasa ve yasalar bile yer yer siyasi iktidarın ve liderinin keyfine göre yok sayıldı, çiğnendi. Öyle ki bu yönetimin yasaları hiçe saydığını söylediğimizde iktidarın ekran sesleri ve medya kalemleri iktidarın uygulamalarını millet seçmen beğenmiyorsa seçimlerde oyunu vermesin, hesap sorsun yanıtını veriyorlardı. Yani hukuksuzluğu, adaletsizliği öne alan, keyfe göre ülkeyi yöneten bir rejimin başlangıcı başkanlık anayasasına geçmeden önce başlamıştı. İktidar ve reisi kendisinden hesap sorulamayacak bir yargı, hukuk düzeni yaratmıştı. Başkanlık rejimi anayasası ise bu kişisel yönetim biçimini meşrulaştırmanın kılıfıydı.
Tabii bu yeni anayasayla başka şeyler de oldu. Meclisin yetkileri budandı. Bu yetkilerin önemli bir kısmı reise verildi. Meclis tamamen liderce güdülen bir niteliğe büründü. Meclis, milletin düşüncelerinin, iradesinin yansıdığı ve tartışıldığı, dikkate alındığı bir yer olmaktan çıktı. Çoğunluk diktası egemenliği içinde yaşamaya başladık. 20 yıldır muhalefetin tek bir yasası, düşüncesi, maddesi ne çıkarılan yasalara ne uygulamalara yansıdı. Böyle meclislere ha var ha yok meclisleri denir. Peki anayasa? Ona da hala keyfi muamele yapılıyor. Anayasa demek bir hukuk ve yasa düzeni demek. Eğer hukuku, adaleti, yasaları tek başınıza keyfi güdüyorsanız anayasal düzeni de göstermelik kılıyorsunuz. Peki seçimler? Milletin iradesinin içinden çıktığı sandık? 24 Nisan Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Orhan Bursalı. Seçimlerde hangi egemenlik gerçekleşecek? Milletin mi yoksa...